Canı sıkmak istememiştim. Yoksa ilgileniyorum ben Naz'la, biliyorsun.
Böyle mi ilgileniyorsun? Babasına söylemedin mi her gün altını ıslattığını? Kızlarımı sana emanet ederek ne kadar yanılmışım.
Yanılan bir tek sen değilsin. Ben de kızlar da senin hakkında çok yanılmışız. Yeni bir düzen kurup buna alışmaya çalışıyoruz ve sen...
İkinizin kurduğu düzen beni ilgilendirmez. Ama kızlarım bu düzen içinde zarar görüyorsa...
Kızların zarar gördüğü falan yok. Gayet iyiler. Her çocuk gibi Naz da strese girdiğinde altına kaçırıyor, o kadar. Bunu kızlara bu stresi yaşatmadan önce düşünseydin.
Naz en kısa sürede bir psikoloğa gidecek. Aksi halde bunu mahkemede söylemekten çekinmem.
Geldim. Hoş geldiniz. Civcivlerim, hadi yukarı çıkalım. Bugün neler yaptınız bana anlatın bakalım. Hadi. <laughs>
Neden bana durumun bu kadar ciddi olduğunu söylemedin? Neden Naz'ın okulda her gün...
Büyütecek ya da abartacak bir şey yok Ege. Zamanla kendini toparlayacaktır.
Sorun bu değil. Neden benden sakladın?
Senin kafanın bu tip şeylere takılmasını, canının sıkılmasını istemedim. Yeterince canı sıkılıyor zaten.
Bu öyle sıradan ya da basit bir şey değil Zeynep. Naz'dan bahsediyoruz, kızımdan.
Ne söylemeye çalışıyorsun Ege? Ben senin kadar düşünmüyor muyum kızları? Bunu mu ima etmek istiyorsun?
Bunu veya başka bir şey ima ettiğim yok. Bilmem gereken bir şeyi bugün Lale'den öğreniyorum.
Bu yüzden mi? Lale ile görüşmek için mi gittin okula?
Ya Zeynep saçmalıyorsun. Lale'nin orada okulda olduğundan haberim bile yok benim. Ben sadece kızları okuldan almaya gitmiştim. Naz yarın psikoloğa gidecek Zeynep. Onun için en iyisi bu.
Onun için belki en iyisi bu. Ama senin için? Yarın öbür gün Naz'ın psikoloğa gittiğinin duyulması mahkemeyi etkilemeyecek mi sanıyorsun?
Naz'ın sağlığı daha önemli Zeynep. Şimdi bunu düşünecek durumda değiliz.
Efendim anne.
Kızım, babanın hangi ilacını vereceğiz şimdi?
Bilmiyorum anne. Üzerlerinde yazılı hangisinin hangi saatte kullanılacağı. Sonra konuşuruz.
Ne oldu hanım?
Kapatıverdi yüzüme.
Merhaba.
Merhaba.
Kusura bakmayın, geç kaldım.
Önemli değil. Nasılsınız?
İyi.
Buyurun.
Ben de sizi beklerken birkaç soru hazırladım. Eğer hazırsanız...
Aslına bakarsanız hiç iyi bir gün geçirmedim. Üstelik...
Üstelik... Üstelik hayatınızın böyle herkesin gözü önünde açılıp saçılması da cabası değil mi?
Evet, kolay değil.
Şöyle düşünürsek sanırım işimiz daha kolay olur. Siz bir arkadaşınıza anlatır gibi anlatın ve bana güvenin. Yani ben bana güvenmenizi isterim. Böylece sizi zor durumda bırakacak ya da canınızı sıkacak konuları uygun bir şekilde anlatmaya çalışırız.
Eda. Ya bu yaptığımız doğru değil.
Nesi doğru değil Barış? Ablamın evi burası. Birkaç parça eşyamı alıp çıkacağım şimdi.
Olsun. Yine de doğru değil. Ya en azından ablan evdeyken gelseydik. Ya da haber verseydik.
Uzattın ama Barış, korkacak bir şey yok. Hadi rahat ol.
Naz'ın gerçekten bir psikoloğa ihtiyacı var.
Evet, haksız da sayılmazlar. Çok etkilendiler. İstersen tanıdık bir psikolog bulabilirim biliyorsun.
Bence sen hiç karışma. Eğer Naz'ı psikoloğa götürmezlerse mahkemede bunu kullanacağımı söyledim.
İşe yarayacaktır.
Garip olan galiba bu işte Ege'nin bir suçu yok. Zeynep durumu olduğu gibi anlatmamış.
Neden yapsın ki böyle bir şey?
Eda?
Merhaba abla. Birkaç parça eşya almak için gelmiştim. Bir arkadaşımla beraber.
Yarın Naz'ı bir doktora götüreceğim.
Nasıl istersen Ege. Artık bunu tartışmak istemiyorum. Kararı sen vereceksin. Nasıl olsa senin çocukların.
Zeynep lütfen.
Ne dememi bekliyorsun ki? Ben ne desem sen bildiğini yapacaksın.
Öyle olmadığını biliyorsun. Ama bu durum farklı.
Farklı olan bir şey yok Ege. Düşünsene son zamanlarda olanları. Önce bana hiçbir şey demeden gidip kızları okula yazdırdın. Şimdi de Naz'ı doktora götürüyorum diyorsun. Kızlarla ilgili önemli bir karar alacağın zaman bana sormuyorsun bile. Çünkü onları hiçbir zaman benim kızımmış gibi düşünmüyorsun. Onların anneleri olabileceğimi sen kabul etmezken kızların kabul etmesini nasıl bekleyebilirsin?
Çünkü onların gözünde Lale'den önemli olmak için o kadar çok uğraşıyorsun ki sağlıklı karar veremiyorsun bile.
Size de akşam akşam rahatsızlık verdik. Aslında Eda birkaç parça eşya aldıktan sonra gidecektik biz.
Öyle deme Barış. Ablam ve Ateş'in seninle tanışmasının zamanı gelmişti.
Eda haklı. İyi oldu karşılaşmamız.
Hem merak ediyorlardı hangi arkadaşımın evinde kalıyorum, ne yapıyorum, ne ediyorum. Onları da bunlardan kurtarmış olduk. Değil mi abla?
Evet.
Siz uzun zamandır mı tanışıyorsunuz?
Aslında
Çok yeni. Ama birbirimizi görür görmez çok iyi arkadaş olduğumuzu anlamıştık. Ablacığım tuzu uzatır mısın?
Çalışıyor musun, okuyor musun Barış?
ben gazeteciyim.
Gazeteci olmaya çalışıyor. Öğrenci sayılır aslında.
Anladım.
Kahve isteyen var mı?
Teşekkür ederim.
Ben alırım.
Yardım edeyim sana.
Eda ne yapıyorsun?
Rahat ol. Sevgili olduğumuzu düşünürlerse ablam daha rahat eder.
Teşekkür ederim Adile Hanım. Ben içmeyeceğim.
Peki siz bilirsiniz.
Naz. Kızım seninle bugün biraz gezelim mi?
Ben gelmeyecek miyim baba?
Seninle de sonra gezeriz kızım.
Ececiğim, seninle biz bugün Selçuk dedeye gidelim. Annem sana ördüğü atkıyı bitirmiş ha? Ne dersin? Gidelim mi?
Hı hı.
Günaydın.
Zeynep uyuyor mu?
Evet, uyuyor.
Akşam için bir şeyler alırsınız, lazım olur.
Senin istediğin bir şey varsa...
Nazcığım bak. Bu Aynur teyze.